Efendim, beklediğiniz misafiriniz geldi. Buyurun.
Hoş geldiniz.
Kilo almışsın Ersoy.
Şehirde böyle oluyor. Ama sabah sporlarına başlarım. Buyurun.
Güzel bir kamp kurmuşsun.
Teşekkür ederim.
Daha önce ziyaretine gelecektim. Ama hastanede olduğunu duydum. Hastanede benimle görüşmek istemeyeceğini düşündüm.
Ben sizinle her yerde, her ortamda görüşürüm. Önemsiz bir kaza geçirdim. Şimdi iyiyim.
Ersoy'cum, biliyorsun ben açık konuşmayı severim. Yeni bir konsey oluşturmuşsun. Yeni bir ordu kuruyorsun. Sonuna kadar destekliyorum. İstediğin kadar silah, adamlarını eğitmek için uzman vermeye hazırım.
Teşekkür ederim. Ben sizden öncelikle stratejik destek istiyorum. Bizim üstümüze gelenler olacaktır. Bilhassa ordu ve yargı içinde. Onlara kalkan olmanızı rica ediyorum.
Ben de senden bir şey rica ediyorum.
Zevkle.
Polat Alemdar bizim için çok tehlikeli bir isim. Bu adamın sağ kalması Siyonist camiamızın gözünde küçük düşmem demek.
Sizin elinize çokça fırsat geçti Alemdar'ı öldürmek için. Neden yapmadınız?
Geçmişi konuşmak istemiyorum. Büyük bir organizasyona giriyorsun. Bu organizasyonun hem Türkiye içinde hem Türkiye dışında uyuşturucu ayağı var. Kaçakçılık ayağı var. Desteğimiz olmadan başarıya ulaşman çok güç.
Polat Alemdar basit bir iş. Onu şahsi ricanız olarak değerlendiriyorum. Başka?
12 Eylül'den önce kaşıdığımız yara bugün kansere dönüştü. Bu kanseri ölümcül hale getirmek senin işini kolaylaştıracak.
Kimlerin ölmesini istiyorsunuz?
Her iki mezhebinde kanaat önderleri var. Uzlaşmaya açık olan. Önce dedelerden biri gitsin, cevaben bir de mollalardan.
Otel işi gibi bir şey organize ederim. Siz rahat olun.
Hayırdır? Kim uykusuz bıraktı seni?
İşim vardı.
Onu soruyorum ya. Gece mesaisi zordur. İnsanı yorar.
Cahit. Ses var mı bizimkinden?
Yok abi.
Bir saat uyuyacağım. Beni uyandırın ha.
Tamam abi. Siz ne yaptınız dün gece?
Hiçbir şey.
Abi biriyle kavga mı etti?
Nereden çıkardın Erhan?
Kapıdaki çöpte yırtık bir gömlek var.
Abiyle ne alakası var?
Gömleğin içinde Polat Alemdar yazıyor. Sen de bizi iyice saf zannettin ha.
Tamam, kavga etti.
Gizem ha?
Gizem kim?
Kadın meselesi. Anlaşıldı.
Yok, siz kesin kararlısınız. Gelmeyeceksiniz bize. Ne yapalım? Nasıl olsa ben adliyenin yolunu iyice öğrendim.
Olmadı muhabirlikten tekrar başlarsınız İnci Hanım. Malum adliye muhabiriniz öldü.
Ya sormayın, çok üzüldüm. Hem de sizi ziyarete geldiğim gün.
Ben tesadüfleri hiç sevmem.
Neyi kastediyorsunuz anlamadım. Benden şüphelenmiyorsunuz herhalde.
Size dair bir sürü şüphem var. O gün burada olmanız, odamdan bir zarfın kaybolması, zarfı alanın muhabiriniz olması ve aynı gün içinde muhabirinizin ölmesi ya da öldürülmesi.
Bu sizin göreviniz. Tabii ki araştırıp soruşturacaksınız. Siz yapmasanız ben zaten sizden bunu talep ederim.
Pekala. Muhabiriniz odamdan aldığı zarfla ilgili size bir şeyden bahsetti mi?
Hayır, çok saygılı davrandı. Beni kapıda görünce buraya kadar eşlik etti. Sonra da çıkışta uğurladı.
Zarfı sizin yanınızda almadı yani.
Benim yanımda böyle bir şey yapamaz ki. Görsem mani olurdum. Zarfın içinde sizi ilgilendiren bir şey mi vardı? Sizi tehdit eden, size şantaj yapan birileri mi var?
İnci Hanım, tekrar edeyim. Odacım zarfı odaya koyduktan sonra siz buraya muhabirinizle geldiniz. Başka kimse odaya girmedi. Siz çıktıktan sonra da odacım zarfın kaybolduğunu fark etti. İçinde benimle ilgili, sizinle ilgili ya da başka biriyle ilgili ne varsa bu ayrı bir konu.
Dediğim gibi ben bir zarf görmedim. Doğal olarak alanı da görmedim.
Ben sizin yerinizde olsam bundan sonra kapalı hiçbir yerde tek başıma olmam. Yanınızda yaptıklarınıza şahitlik edecek birileri olsun ki şüpheli bir durum daha yaşamayın.
Zevkle tavsiyenize uyarım. Hatta dün geceden itibaren anlatabilirim kiminle olduğumu. Dün gece yakın arkadaşınızla birlikteydim. Eğer şüpheli bir durum doğacaksa bu gece de onunla olabilirim. Nasılsa Polat arkadaşınız. Güvenilir bir şahit değil mi?
Ersoy iyileşmiş mi?
Ersoy iyileşmiş. Ama siz Almanlar hastalanmışsınız.
Yine ne oldu?
Ne olacak? Bir din yaratın dedik, mezhebe dönüştürün. Kaç yıldır bekliyoruz.
Benimle değil, Feller'le konuş.
Artık bu konuda müttefikim sensin. İki ülkenin çıkarları da bu mezhebin tamamen dine dönüşmesinde.
İran zaten bölgede Şii hilali kuruyor. Suriye, Irak, Lübnan, Bahreyn ve Suudi Arabistan'ı içine alacak şekilde. Bu sizin neden işinize gelsin ki?
Bölgenin lideri Türkiye. Hem Şiiler hem de Sünniler nezdinde itibar sahibi. Türkiye'de bu mezhep çatışmasını yaratmazsak kontrol edilemez bir güce dönüşür. Bu konuda sizin yetişmiş birçok elemanınız, çalışmalarınız var.
Biz Türkiye'nin Bosna olmasını istedik. Ama siz destek vermediniz.
Çünkü o zaman Türkiye bizimdi. Şimdi değil.
Çok tehlikeli bir oyun oynuyorsunuz. İran bölgeyi etkisi altına aldığı gibi güçsüz bir Türkiye ile sizin daha çok üstünüze gelecektir.
<laughs> Günter, bu bölgede tek parça hiçbir devlet olmayacak. Buna İran'da dahil. Herkes önce özgürlüğüne kavuşuyor gibi gözüküp ardından bölünecek. <laughs> Tehlikesiz oyunları sadece küçükler oynar. <laughs>